Konumuz İlayda. İlayda ile devam edelim. Çünkü İlayda oyun alanında 4'te 0 yaptı dedin. Hatta final oyununda da çıktı. Biz eskiden 5'te 0 derdik o oyuna katıldığı için.
Evet.
5'te 0 yaptı. Ama 3'te 0 mı 4'te 0 mı yaptıktan sonra bir ağlama krizine girdi. Üstüne de talihsiz bir demeç verdi bence. İzleyelim, üstüne tekrardan konuşalım.
Tabii yeni eşleşme. Yeni eşleşme oldu tabii. İlayda, ben, Batuhan. Ben Batuhan, ben yok ben. Hayır, Steven'lar. Sen? Hayır. Yok lan.
Atış yani maalesef atışta bir türlü o şanssızlığı kıramadın. Bunu da zaten söylüyordun, dile getirdin.
Yani olmayınca gerçekten olmuyormuş. Bugün ilk defa 5 tane parkura çıktım. Yoruldum mu? Evet, çok yoruldum ama benim motivasyonumu bozan atışlar oldu. Tahtalar zaten çok ağır. Kol kuvvetim gerçekten yok. Elimden geleni yaptım ama olmadı. Yani benim için bugünden sonra Survivor bitmiştir.
Niye bitmiştir?
Yani neden bitmiştir? Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet, yapamıyorum.
Dokunulmazlıkta sayıları alırken oluyor da şu anda bir oyun kaybettin diye mi küseceksin İlayda?
Yani oyun değil aslında yani. Evet, kaybedeceğiz, kazanacağız. Bunlar bizi daha çok motive ediyor ama yani gücüm yetmiyor. Mesela şunları kaldıramıyorum. Oyunda bu var, yapamıyorum. Yapamıyorsam neden ben buradayım diye artık kendimi sorguluyorum. Bu şekilde.
Bence kendine yükleniyorsun. Çünkü zaman içindeki gelişimini ve aldığın kritik sayıları sen görmüyorsun. Dışarıdan bir göz olarak söyleyeyim. Çok önemli sayılara imza atıyorsun. Bu kadar ümitsizliğe kaptırma kendini. Batuhan.
Şunu söylemek istiyorum. Biz bugün elimizden geleni yaptık. Kaç kere İlayda'nın 5 kere oyuna çıktığı bir maçı kaybettik. Yani İlayda bile 5 kere canını dişine taktı burada sırf sayılarını almak için. Hepimiz elimizden geleni yaptık. Nasip onlardan yanaymış. Biz marketi kazandık abi. Gideriz güzel bir şekilde mercimek pilavımızı yaparız. Yapacak bir şey yok. Yani bu gece de her zamanki gibi barakamızda kalırız. Kaybettik ödülü, çok üzgünüz ama yani canımız sağ olsun ya. Yani sonuç olarak inandık, yapamadık. Yapamadık da inanarak yapamadık. Olsun arkadaşlar, gideriz. Biz yine dünkü gibi geçen gün soframızı kurduk. Yer bezini koyduk böyle. Altımızda oturduk. Güzelce tenceremizde mercimeğimiz vardı, pilavımız vardı. Yine hoş sohbet bir şeyler yaparız. Olayı devam ettiririz inşallah.
Evet, heyecanla Acun abinin balansını bekliyoruz. Sorularımızı hazırlıyoruz. Efendim sizin de sorularınız varsa lütfen bizim resmimizin altına yazın, bizlere yazın diyorum. Ve hemen İlayda konusu olduğu için Mert burada sana dönüyorum. Tabii şöyle bir kronolojik sıra yapalım. Acun abinin İlayda'yı tatlı böyle bir uyarması, hem Melis'e karşı davranışı hem de böyle bir isteksiz hareketleri.
Zaten bütün olay orada çıktı zaten. Yani.
Oradan bir ikaz aldı. Üstüne İlayda geldi. Burada 4'te 0 hatta 5'te 0 yaptı.
Takımı da biraz yakma durumuna gelince psikolojisi de iyice düştü ama yapmaması gereken, sevenlerini üzen bir açıklama yaptı.
Tabii. Ya orada aynen öyle.
Benim için Survivor bitmiştir.
Orada mesela Acun abi olayı anlatınca, konseyde açınca konuyu, İlayda orada aslında ne kadar yanlış bir şey yaptığını fark etti bence. O zaten onda böyle bir şey yarattı. Bir suçluluk psikolojisi yarattı.
Hemen adada onu telafi etmeye çalıştı.
Adada evet onu telafi etmeye çalıştı. Kısmen kendine göre etti ama bana göre edemedi mesela. Çünkü hata yaptın. Hani orada mesela İlayda şunu yapsaydı ben hani çok daha mutlu olurdum.
Ben hata yaptım. Yanlış bir şey söyledim.
Ya evet kusura bakma ama hani yanlış söyledim ya. Hani o niyetle söylemedim ama çok özür dilerim Melis'ciğim. Evet hatalı bir kelime kullandım dese konu hiç uzamayacaktı mesela. Enerji hemen toparlanacaktı orada. Melis hani bir kırgın olabilir belki bu lafın karşısında ama bu kadar mesela belki Melis o röportajı vermeyecekti o lafı etseydi İlayda. Sonra arkasından 4'te 0 çekti. Çok zor bir oyun gerçi yani. Çok zor bir oyun. O zaten onda böyle bir duygusal patlamaya yol açtı yani. Ondan sonra zaten hani geçti kenara ağladı. Hani böyle bir sinir sistemi bozulur ya mesela psikolojik olarak. Ondan sonra da
O acaba hani o olaydan dolayı mı duygu boşalması yaşadı?
bence o 2 günlük süreçten dolayı. Yani biraz da tabii asıl sebep şu. 3 aydır, 4 ay mı oldu? 3 ay oldu.
Hı hı.
Değil mi? 3 ay falan oldu.
Aynen.
3 aydır ada şartlarıyla yaptığı mücadeleden aslında bütün o 3 ayın sonucundaki bu patlama.
3 ayı geçti hatta.
Buna sadece etken olarak o 1-2 olay var işte. Konsey şeyin Melis'le alakalı o zeki insanları seviyorum. <clears throat> Arkadan hemen 4'te 0, 5'te 0. O son anda böyle tuzu biber oldu.
Demoralize oldu ve ondan dolayı da aslında bu da oyuna yansımış
Demoralize oldu.
Öyle bir laf edeyim ki
oldu. Ama
Şeyi eleştirmiyorum.
kimse benim bu hatalarımı konuşmasın.
Ben şeyi eleştirmiyorum mesela. Hani ben artık Survivor bitmiştir. Eleştirmiyorum onu.
o kısmını ben de eleştiremiyorum.
Ya bu şey de olabilir. Bak bunu geçen sene, daha önceki senelerden örnek veremiyorum. Hani bana hep şey de niye geçen sene? Geçen sene çünkü yarıştım yani. O yüzden bütün her şey aklımda yani.
Bu kadar pür dikkat izlediğin Survivor geçen sene mi bu sene?
Evet, aynen öyle. Geçen sene Nisa, Cemalcan, başka kim aklınıza geliyor? Bu gibi durumları hepsi yaşadı.
Evet.
Hepsi yaşadı. En başta Cemalcan yaşadı, şampiyon oldu çocuk zaten. Yani bu gibi <laughs> psikolojik çöküntüler oluyor. Şimdi önemli olan hani burada İlayda bu lafı edebilir. O anki psikolojisi de etmiştir. Bundan sonraki süreçte toparlanıp devam mı edecek? Yoksa bu söylediği laf acaba gerçekten de doğru mu? Hani artık salacak mı? Bunu birkaç hafta göreceğiz yani.
Ben ama mesela bak İlayda ile alakalı İlayda'yı izlediğimde hani böyle çok tatlı, gerçekten soyadının hakkını veriyor, çok şeker gibi bir insan. Hep böyle motive edici konuşmalarda hep onu görüyorduk. Ama şimdi yüz ifadesine baktığımda konseyde, oyun alanında ya da adada otururken hep bir mutsuz görüyorum.
Normal. Değil mi normal? Sivilde değilsin ki.
Yani tabii ki tamam anlıyorum.
Düşünsene. Yani o mutsuzluk,
Biz de yaşadık aynı durumu da şu anda şunu ben hissettiğimi söylemeye çalışıyorum İlayda ile alakalı. Hani yılmış, bıkmış, yorulmuş ve tahammülü bir şeylere kalmamış.
kalmamış evet.
Hedefsiz.
Gerçekten evet elenirsem de eleneyim anlamında.
Neden biliyor musun? Hedefi yok. İlayda şimdi şampiyon olmayı düşünüyor mu?
Bence düşünmüyor.
Bence öyle bir
Finale kalmayı da düşünmüyor.
Şampiyon olmayı düşünse
röportaj verdi ama.
Böyle davranmaz.
parkurda
Daha 1,5 hafta önce verdi o röportajı.
Evet.
Ayşe ve kim için dedi?
Ama düşünmüyor.
Parkurda kim için demişti ya?
Gerçekten düşünmüyor bence. Gidebildiğim yere kadar gideyim kafasında biri.
Tabii ki. O onun bir kılıfı.
Sen olursun, hatta bir şampiyonluk konuşması vardı parkura çıkarken İlayda'nın.
Evet, evet, aynen.
Hani şampiyon bile olabilirsin falan.
Evet.
Anladın mı? Yani bu, şunu demek istiyorum.
Evet.
Kendini şampiyon olacağını hiçbir zaman düşünmedi İlayda bu yarışmada zaten. Hep karşısında Ayşe'nin, Merve'nin vesaire bunların olacağını düşündü. Kafasında öyle kurguladı.
Hedefe doygunluk var bence.
Heh.
Ben birleşmeyi kadar görmüş bir yarışmacıyım şu an.
Zaten hedef oymuş ilk zaman.
Tabii. Ya zaten hani gelebileceği en iyi yere kadar geldi zaten İlayda.
İşte anlat bakalım da bile yansıtıyor. Böyle, geç falan. Bu hareketleri bir sürü yarışmacıda gördük
İşte aslında konu
Yoruldu.
zamanla ama kötü.
Melis'le alakalı değildi orada söylemek istediği, belki direkt Melis'e karşı bir hani hakaret anlamında bir söylem değildi. Onun kendisiyle alakalı artık sıkıldığını yani sıkıldığını insanlara belki göstermeye çalışıyor. Ama şunu da o zaman sorguluyorum. Hani madem bu kadar sıkıldın, senin artık o yüz mimiklerinden bile biz bunu anlayabiliyorken neden röportajlarda işte beni yazarlarsa şöyle olur, performans olarak böyle diyorlar.
Ama o 10 gün var arada.
Şunu
Bir hafta 10 gün geçti o lafı dedikten sonra. Ha mesela
ama yine
Ben bir
şimdi şu
konuşmaların.
dipnot eklemek.
muhabbetten sonra onu derse haklısın. Şimdi gitmek istiyorum, benim için Survivor bitmiştir dedikten sonra bir dahaki konseyde de adı çıkarsa eğer kaybettikleri halde beni yazarlarsa bozuşuruz diye bir laf ederse o zaman yüzde yani.
Evet. Evet. <laughs> Hani hangi birine inanalım gibi bir yerde oluruz ama işte bilemiyorum, anlayamıyorum.
Ne yapıyorsun kardeşim derler adama yani.
Şu an ben sadece İlayda'nın kişisel olarak kimseyle bir problem yaşadığını düşünmüyorum. Melis'e karşı da öyle bir söylem söylemek istemedi. Tamamen kendiyle alakalı bir durum var.
Peki dün akşamki tavır, çok özür diliyorum.
Ben bir ekleme yapabilir miyim? Tabii.
Tabii hemen söyleyeceğim. Dün akşamki tavır şu olabilir mi? Demin sana da söyledim ya. Şimdi ben şöyle bir hata yaptım. Melis'e karşı bir şey yaptım. Üstüne biraz sıkılmış hareketler gösterdim. Üstüne geldim takımda 5'te 0 yaptım. 4'te 0 da değil hatta. Bakıyorum 5'te 0 yaptım. Bunlar konuşulacak biliyorum. Hepsini kapatmak için öyle bir şey söyleyeyim ki olay tamamen kapansın.
Yok yok.
Bence öyle değil.
Yok.
Ben Survivor benim için bitmiştir dedi.
Yok yok.
Ne takım arkadaşları eleştirebilir, ne biz şu an 5'te 0'ını konuşuyoruz, başka bir şey yapıyoruz.
Biz eleştiremiyoruz her şekilde.
Ya. Öyle bir akıllıca bir...
Kendini eleştirmesi güzel ama.
Yani yapılabilecek bir davranış ama bence İlayda'nın öyle bir şey yaptığını zannetmiyorum yani.
Öykü geldiği zaman, programa çıktığı zaman şey demişti. İşte evet, İlayda parkurları sevmiyor. Hatta İlayda çıkması gereken yer Öykü ben çıkmak istemiyorum. Ne olur benim yerime sen çık. İlayda'nın yerine ben çıkmaya çalışıyorum diyor. Şu anda Merve yok. İlayda bir parkuru 4-5 kez oyun oynamak durumunda kalıyor. Şimdi bunun stresi, parkuru sevmeyen bir yarışmacı, kendine çok fazla güveni olmayan bir yarışmacı. Bunların biraz da stresin altına girmiş olabilir. Çünkü zaten koşmayı sevmiyorum. Benim yerime başka birisi çıksın.
İyi de Survivor dedi.
İşte oturayım ama işte onu bu şekilde değerlendirmiyor. Ben zaten açık açık da söylüyorum. Ben parkur sevmiyorum. Ben atı sevmiyorum.
Gerçi anlat bakalım.
Burası güzel, anlat bakalım güzel.
Evet, anlat bakalım güzel diyordu ama ondan da sıkıldı galiba.
Anlat bakalım da o zaman. Anlat bakalımdan da sıkıldı. Başka bir şey bulmamız lazım o zaman.
Evet.
Aşırı ya, tamamen duygusal çöküntü ya.
Çünkü performansı iyi olan bir yarışmacı değil sonuçta.
Evet.
Duygusal çöküntü yani.
Yanında olmak lazım ama ben geçen sene de bazı yarışmacıları hatırlıyorum. Böyle şeyler yaşadığı için.
Evet.
Belki de şampiyonluk potasına girebilecek olan önemli bir yarışmacıydı Nisa.
Nisa benzer hareketleri, o sıkılmış tavırları yansıttığı için izleyiciye ilk dörde bile giremedi. Ve bence olması gereken yer aslında Nisan ilk dörttü. Ama işte bu benzer tavırlar maalesef yarışmacıları o finalden, o şeyden uzaklaştırıyor,
Evet.
Ama bir de Öykü'yle arası da iyi değilsen.
hedeflerinden uzaklaştırıyor.
Yani Öykü'yle birçok şey paylaşabildiği için en yakın Öykü'ydü.
Onun da mı şeyi vardı diyorsun?
Nasıl ağlamıştı giderken? Şu anda Melisa o kadar arası da iyi değil. Merve yok. Bir kişi kalmış. Ne bir şey paylaşabilirsin?
Ya sadece bak, sadece bu
Gitmek istiyor yani.
Yani
tavırları olsa yine
Gitmek istiyor diyorsun yani.
sıkıldığını düşünüyorum. Ne kadar gitme.
törpülenebilir.
Şimdi onun yerine konuşamam. Yani söylemek çok yanlış olur.
Ama şimdi biz bunu söylersek de fanları için yazık değil mi? Yani bu mesela
Ne o?
Valla
başta
Neyi söylersek?
dünkü oyundan sonra
dedesi, sonra ailesi, sonra sevenleri, sonra Mert.
Neyi söylersek dedin?
Şimdi yani İlayda'nın gittim hani sıkıldı artık gitmek istiyor gibi bir yorumlarda bulunuyoruz ki gördüğümüz o.
sıkıldı gitmesi gerekiyor gibi mi?
Hani görünen köy o yani.
Evet.
Ama biz bunu da söylediğimiz zaman ayıp olmuyor mu fanlarına?
Bence yoruldu.
Ayıp olmuyor mu onun sevenlerine?
Yani İlayda'nın söylemi ama bu bizim değil ki.
Ama o yapıyor bunu da.
Yani İlayda dün en sonki ağzından çıkan cümle benim için Survivor bitmiştir. Ben de işte aynı dediğin gibi o haksızlığı yapmamak için diyorum ki bu acaba o anki oyun psikolojisi ve o iki günlük duygusal çöküntünün karşısında çıkan bir kelime mi? Yoksa hani gerçekten böyle mi? Bunu da hani en azından bir haftada İlayda'nın o akışını izleyip öyle karar vermek lazım.
Peki potadan çıkar mı onu konuşacağız ama şöyle bir detay yakaladım.
Potadan çıkar tabii canım.